Flamingo Hobbies'ten hepinize merhaba. Bugün sizinle bir kutu krema ile en ekonomik trileçe nasıl yapılır bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi buyurun detaylara. İlk olarak çırpma kabımıza 1 su bardağı toz şeker ve 5 adet yumurtamızı alalım. Şeker eriyip iyice köpürene kadar 10 dakika kadar çırpalım. İyice çırptığımız yumurta ve şekerin üzerine 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilin ve 1 paket kabartma tozunu eleyerek ekleyelim. Bir spatula ile alttan üste doğru yavaş yavaş yumurtamızı söndürmeden karıştıralım. Bu aşamada el çırpıcısı veya mikser kullanmamaya dikkat edelim. Sabırlı bir şekilde spatulamızla hamurumuzu alttan üste doğru karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alan hamurumuzu yağlanmış dikdörtgen borcama dökelim.
Hamurumuzu borcama düzgün bir şekilde yayalım. Borcamı tezgaha 2 sefer vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Hazır olan hamurumuzu 180 derece ısıtılmış fırında altlı üstlü olacak şekilde pişirelim. Sıra geldi trileçemizin şerbetini hazırlamaya. Şerbetimiz için derin bir kaseye 1 çay bardağı şekeri, 1 kutu sıvı kremayı ve 3,5 su bardağı soğuk sütü alalım ve bir el çırpıcısı yardımıyla çırpalım. İyice çırpmış olduğumuz şerbetimizi buzdolabına kaldıralım. Trileçemizin karamel sosu için 1 çay bardağı toz şekeri bir tavaya alalım ve kısık ateşte sürekli karıştırarak şekerin erimesini bekleyelim. Şekerimiz erirken bir kaseye 1 tatlı kaşığı nişastayı ve 1 çay bardağı suyu alıp karıştıralım. Şekerimizi eritme aşamasında kesinlikle ocağın altını açmamaya özen gösterelim. Şekeri yüksek ateşte eritmemiz karamel sosumuzun acımtırak bir tada sahip olmasını sağlayacaktır. O yüzden mutlaka kısık ateşte şekerimizi kavurmaya dikkat edelim. Şekerimiz iyice eridikten sonra ocağın altını kapatalım ve yarım çay bardağı kadar suyu ekleyip iyice karıştıralım. Ocağın altını tekrar açtıktan sonra sürekli karıştırarak karamel sosumuzu pişirmeye devam edelim.
Bu esnada hazırlamış olduğumuz nişastalı suyumuzu ekleyip karıştıralım. Ardından bir tatlı kaşığı kadar tereyağımızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. 5 dakika sonra karamel sosunuzun çok güzel bir kıvam aldığını göreceksiniz. Bu tarifimin daha önce paylaşmış olduğum trileçe ve karamel sos tariflerimden tek farkı karamel sosun içerisine krema eklememek. Gördüğünüz gibi karamel sosumun rengi harika oldu. Siz de dilerseniz tek kutu kremayla nefis bir trileçe hazırlayabilirsiniz. Fırından çıkıp oda sıcaklığına gelen kekimize kürdan yardımıyla delikler açalım. Ve buzdolabından çıkarmış olduğumuz sütlü şerbetimizi üzerine gezdirelim. Şerbeti birden dökmemeye özen gösterelim. Tam tersine kepçeyle ara ara kekimizin üzerine gezdirelim. Şerbetin tamamını döktükten sonra kekimizi buzdolabına kaldırıp dinlendirelim. 1 paket toz krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütü çırpma kabına alıp kıvam alana kadar çırpalım. Hazır olan krem şantimizden bir yemek kaşığı kadar ayırıp onu trileçemizin süslemesinde kullanalım. Buzdolabından çıkarmış olduğumuz kekimizin üzerine krem şantimizi düzgün bir şekilde yayalım.
Krem şantinin üzerine iyice soğumuş olan karamel sosumuzu gezdirip düzgün bir şekilde yayalım. Bir buzdolabı poşetine ayırmış olduğumuz krem şantinin ucunu delerek karamel sosumuzun üzerine çizgi çizgi şeritler yapalım. Bir kürdan yardımıyla tersli düzlü çizikler atarak trileçemize ebruli desen verelim. Hazır olan trileçemizi en az 1 saat dinlendirdikten sonra servis edelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.